Biliyorsunuz on beş Mart'ta bir kaza yapmıştım. İşte ondan sonra arabam perte çıktı. Zaten o şeyle bir tanındık. Sigortadan gelen paranın üzerine de sağ olsun Marul Kafa olarak bilinen Mehmet Yıldırım, onun aracılığıyla Efe Garaj, Murat sağ olsunlar yardımcı oldular. Ee, üzerine para koyarak ve arabayı alıverdiler bana, yardımcı oldular sağ olsunlar. Onların aracılığıyla işte güzelce bir de kaplayıverdiler. Bana sürpriz yaptılar sağ olsunlar.
Oradan gördüm. Yani yeşil ışık bir dakika nereden yeşil ışık yandı.
Bak. Şimdi şeyi kazayı yaptırıveren.
Ta bu tarafa sattım zaten beyefendi herhalde yol kendini zannetti. Koyuverdi gitti bize. Ta Kızılağaç'tan geliyorum ya. Dayı ben Kızılağaç'tan geldim. Geçtim gittim buraya.
Bir dakika. Bekir bir dakika Bekir.
Bekir bir sus.
Ta bu tarafa.
Bekir bir dakika.
Bekir şöyle geç. Bekir şöyle geç sen bir, bir sus.
Ay benim dayıcım.
Şöyle kenarda gel bir şurada otur gel.
Ben taş karşıdan geçip de ta bu karşıya bu adamın yeşil ışığı yanmasa, o yeşil ışıktan bu yeşil ışığa geçip de bu yanına geçmese sen ne ağır vuracaksın beni?
Gel bir gel.
Allah'ın var mı lan senin?
Doğru olabilir. Ben yalan söylemiyorum.
Senin Allah'ın var mı lan?
Bekir tamam şöyle geç.
Bekir gel şuna bir alkol getir.
Şöyle geç sen Bekir.
Allah senin belanı versin.
Bekir.
İnşallah seni öldürsün ya.
Sus Bekir. Sus bak şuraya geç sen.
Seni öldürsün Allah ya.
Sen şuraya geç.
Yo, dürüstlükten söylüyorum bunu.
Ya tamam. Tamam. Balon şişirdi. Tamam Bekir.
Derdin neydi? Ay dayıcığım benim. Derdin neydi? Söyle bana derdini. Derdin neydi? Benim arabamın cezasını kim çekecek? Tamam gideyim ben cezaevinde yatayım da. Benim arabamın günahını kim çekecek? Ben gibi gariban adamın. Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanaşıkta. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hayır tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. Dayı inşallah
Murat tamam.
yüzün gözün gülmez de İnşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı. Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun?